Evet, Tuğçe ile günün modasında aksesuar modasını inceleyeceğiz. Altın aksesuar modasını inceleyeceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Tuğçe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müge Hanım'la beraberiz. Bu sene neler moda?
Bu sene yine yaza her zamanki gibi zincirler damgasını vuruyor.
Evet.
Zaten bu sene firmamız hep zincirleri ön plana çıkardı. Türkiye'de
Zaten sizin zincirleriniz çok meşhur.
evet, başka bir moda programında da zincir takıyorum ben.
Müge Hanımlar başka bir moda programında her hafta kazanana bir zincir kolye veriyorlar.
Takıyorum, evet. Evet. Şöyle.
Gösterelim. Hangi zincirler çok satılıyor?
Yani şu anda tabii kombin olarak çok moda.
Kombin kolyeler moda.
Kombin en az şu anda en az 3 tane. Bir tanesi Joker olmak üzere.
Joker, işte Müge Hanım'ın Joker'ını görüyoruz.
Aynen.
Çok beğendim bunu, ben de bundan yaptıracağım. Bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Evet, mesela birlikte bir kombin yapalım.
Yapalım. Sizin gibi güzel bir hanım da yapabiliriz.
Olur, hemen deneyelim. Şöyle şurada da gösterebiliriz.
Tamam. Hemen bir tane kombin yapıyorum. Hemen Joker'la başlıyorum.
Müge Hanım'ın kombinleri çok meşhur.
Evet.
Sosyal medyada da çok güzel kombinler yapıyor. Evet, bunu ilk önce takıyoruz Joker olarak.
Evet, bu hemen boyuna ilk başta takılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle hemen bir tane altına.
Bu Joker'ımızın fiyatı nedir? Altın tabii bu.
Tabii bu altın. Bunun taşları pırlanta.
Hı hı.
Pırlanta olduğu için de tabii 6400 liraya geliyor bu joker'ımız.
6400 lira.
Aynen. Onun hemen altına bizim meşhur örgü zincirlerimiz. Hemen bir tane.
Örgü zincir almadım, ondan geri kaldım.
Geri kaldın, aynen öyle.
Evet.
Şöyle.
Evet. Şöyle. Bu örgü zincirimizin fiyatı nedir?
Bu örgü zincirimizin fiyatı gayet ekonomik. 3300 lira.
Hı hı.
Hani artık gümüş zincirler bile biliyorsunuz çok yüksek.
Evet.
Hani altın olarak gerçekten fiyatları iyi. Ondan sonra da yine şu pırıltı zincir dediğimiz böyle yine pullu zincirden yapılan, aynen.
Pullu pullu.
Ucuna da yine bizim bu sene çıkardığımız anne ve yavru fil detaylı.
Ya çok tatlı olmuş.
İsterseniz evet. Bakın şöyle. Şöyle bir kombin.
Evet, çok gösterişli bir kombin oldu. Bence şu ikisi hani kalın oldu derseniz bir de şöyle ince nazar boncuklu bir.
Aynen. Ben biraz kokoş olduğum için birazcık seviyorum kalınlığı.
Evet. <laughs> Şu ikisi bence çok fazla birbirini vurdular.
Tamam. Tamam. Şöyle.
Şöyle de yapabiliriz.
Tamam.
Çok güzel bir kombin oldu.
Evet.
Ve özellikle şunlara bayılıyorum. Bunlar da bu sezon eskiye dönüş oldu.
Kesinlikle ve artık o eskiden vazgeçmeyeceğiz. Öyle gözüküyor tabii.
Şöyle takalım.
Bir de şöyle bir şey var.
Evet, çok güzel.
Bir de biz ayrıyeten de içi dolu ve el yapımı künyelerimiz. Bunlar yine bu şekilde.
Evet.
Bunun içi boş ama bunların içleri dolu.
Evet, bakın.
Yine bu şekilde isim kolyeler aynen.
İsim kolyeleri.
İstediğimiz kalınlıkta yapılıyor çünkü tamamen kişiye özel yapıyoruz. Yine bu şekilde.
Bir de burada küpe modellerinizi görüyorum. Böyle kirpik küpeler imitasyonda da çok gördüm.
Hı hı. Evet.
Altında da ben de aldım hatta bunlardan. Şu kirpi küpeler de çok moda.
Hı hı.
Bu kirpi küpelerin fiyatı nedir? Kirpik, kirpi diyorum.
Aynen. Bunlar yaklaşık 850-900 lira civarında. Hemen önümden aldım vitrinden çıkarmamak adına ama şu anda hemen bir tane.
Bakın yine minik kirpik küpeler.
Evet, yine Tuğçe o miniyi buldu orada.
Evet. Küpelerin yüzüğü.
<laughs> Aynen öyle. Hemen bir tane yaptık.
Aa, evet, çok güzel oldu.
Arkasına da hemen bir tane şöyle bir
Böyle çoklu.
bu şekilde. Hatta evet takıyoruz aynen.
Hatta bütün parmaklara takıyorum ben.
Hemen bir tane uyduruyoruz şuradan.
Evet, girecek.
Evet. Yok, normalde açılıyor zaten. Bir tane ortaya şu kirpikten de patlatabiliriz.
<laughs> Orada da kirpik var. Evet.
Evet, şu an.
Ayrıca bir kombin oldu. Burada da çünkü kirpiğimiz var. Müge Hanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim güzel ziyaretiniz için.
Programıma renk kattınız. Çok mersi.
Ne demek, başarılar diliyorum. Zaten çok başarılısınız. Devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok mersi.